yüz yirmi kilo yağmurdan sonra gene deremiz patladı. Allah tiplere bak. Dün gece gene bayağı bir yağmur yağdı arkadaşlar. Ha, kırk kiloya geçmiş. yüz otuz kilo falan yağmur yağmış. Öğleden sonra da gidip dereye bir bakacağım. Taşma falan var mı diye. İnşallah tarlalarda sıkıntı yoktur. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku Çetin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle koyunların yanındayız. Vallahi her şey çok pahalı arkadaşlar. Mazotu böyle damlatmak bile istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Daha yüz otuz kilo yağmurdan sonra arkadaşlar çamurda gidiyoruz. Allah'tan buraları sürmemiştik de böyle güzel sert yol oldu bize. Sılaj azaldığı için yolu burada yapacağım arkadaşlar. Böyle gireceğim çapraz. Hiç uğraşmayacağım orada atmaya, direkt oradan içine açacağım makinenin. Buğdayımız da güzel duruyor. Güzel bir tefgras otumuz var arkadaşlar. Yazın iyi çalıştık. Oo, bayağı da ağır bastırdık bunları. Gene bir otuz kilo var. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız ya? Tamam bir yonca kadar değil ama gene de çok güzel tefgras otu. Yepyeşil abi. Yani içinde hala yeşillikler var. Tefgrası şimdi biraz parçalarken ben de samanları taşıyayım. Haydi bakalım devam. Ah, ıslak saman balyası arkadaşlar. Yağmurda dışarıdaydı bu. Çok da güzel olmuş. Bakar mısınız? Yani şöyle ıslak balyalar çok hoşuma gidiyor. Artı bir tat veriyor yani karmaya.
Burası işimiz bitti arkadaşlar. Dark'ı en sonunda bağladım. Aldır aldır koştu, koşturuyor koyunların yanında. Otur oğlum otur. Otur otur. Bir daha bağlısın. Buraya geldiğinde bağlanacaksın, tamam mı? Tamam mı? Bir daha buraya geldiğinde buraya geleceksin. Burada seni bağlayacağız. Tamam, otur bakalım orada. Hava güzel arkadaşlar. Traktörü çektim oraya yem karmayla beraber. Yarınki yemi hazırlayacağım. Daha sonra içeriye alacağım onu. Dark yapma oğlum, yapma. Arkadaşlar gene dere patlamış. Kadıköy'deyiz. Babesi Kadıköy. Birazdan göstereceğim, şu tepeye çıkayım. Arkadaşlar bu da buğdayımız. Gene serpme ektiğimiz. Pek içine girmeyeceğim. Kum tarla batıyor baya. Şöyle baya çampar izleri kalmış tarlada ama yine dolduracak gibi duruyor yani. Şuradan mı geçelim? Şu dereye, dereye bir bakalım nasıl olmuş. Sonra diğer tarlalara bakacağım. Çok böyle izler kalmış. Büyük ihtimal çampardan dolayı böyle. Yapacak bir şey yok. Diğer tarlalarda yok böyle de. Bu tarla böyle olmuş. Şurada su durmuş. Gidelim bakalım. yüz yirmi kilo yağmurdan sonra yine deremiz patladı. Bütün her yer gitti arkadaşlar gene. Buyurun. Böyle dere boyu komple gidiyor. Yazık. Burası yoncaydı bir abimizin. Geçen sene de patlamıştı. Bu sene de patladı. Derenin son hali böyle. Şimdi diğer tarafa gideceğim. O mısırları ektiğimiz yere. Bakalım orası nasıl. Hatırlarsanız burayı biçmiştik. Ota. O tarla patlamış yani. Gençler gene sular altındayız. Geçmiş olsun. yüz yirmi kilo yağmurla beraber gene sular altında kaldık. Oh. Ha, şu tarlamız böyle komple gitmiş.
Şimdi diğer tarafa da bakalım. Yani su, su gelmesi sıkıntı değil ama çöp gelmesi çok sıkıntı arkadaşlar. Yani geçen sene çöp gelmişti tarlaya. Bir daha bayağı bir uğraştırmıştı bizi. Bakın burası patlamış bu sefer de. Şuradan patlatmış. Şimdi daha yakından çekeceğim. Gidelim. Geçen sene regas vardı burada. Regas komple çürümüştü. Bakalım buğday nasıl olacak. Bu sene tecrübe edeceğiz. Ama bu su nasıl çekilecek onu bilmiyoruz. Yani şurası şurası bir adam boyu kadar vardır. Çünkü orası hep su duran yer. Gidelim bakalım. Çok kötü. Ha, karşıya nasıl geçeceğim bilmiyorum da. Şuradan bir bakacağım yol. Bizim tarlada bir şey yok gibi duruyor. İlerleyelim bakalım. Şu sınırı atsam kendimi. Bir daha gideceğiz. Ama batıyor. Aynen. Bizim tarlada pek bir şey yok. Yine bir posta biraz çöp kalmış. Yakından gidip bakalım. İşte nereden geçeceğiz. Vallahi karşıya gidemiyorum arkadaşlar. Hiçbir yol yok. Sağdan soldan. Yani sete çıkmam lazım. Setten yürümem lazım. O da bayağı uğraşacak ama dediğim gibi bu tarlada pek bir şey yok. Sadece şu ön tarafında biraz çöp durmuş. Onlar taşınır. Öyle geçen seneki gibi çöp gelmemiş yani. Tabi inşallah o diğer tarafta bir şey yoktur. Haydi geçmiş olsun. Ha, şöyle gene çekelim. Yine derelerimiz patladı yani. yüz yirmi kilo yağmurda yine her yer patladı. Bakalım buğday çürüyecek mi arkadaşlar? Daha küçük olduğu için bir şey olmaz diyorlar ama tabi göreceğiz. Yani bayağı tarla komple gitmiş. Sular çekince belli olacak. Dediğim gibi regras sudan dolayı çürümüştü. Ama buğday bir şey olmaz diyorlar. Bakalım göreceğiz. Bir tane eksik mi var? Bakayım mı? Gel gel gel. Yürü. Teyzen abla bu burada bir tanesi. Allah tiplere bak.
Şş, tamam tamam. O ne yapıyor?
Ay.
Sen aptal aptal canık Allah. Allah'ım yarabbim.